Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber potansiyel gördüğüm 4 hisse inceleyeceğiz. Ereğli Demir Çelik, Şişecam, Petkim ve Alarko Holding hisselerini inceleyeceğiz. Beğendiğim, getiri potansiyeli yüksek olan hisseleri inceleyeceğiz bu videoda. Ereğli ile başlayalım. Ereğli 44.14, 44.10 seviyelerini gördüğü yıl içerisinde en yüksek. Şu an ise 40.36 seviyesinde artı 2'lik bir yükselişle kapattı Cuma gününü. Endeksin çıkmasıyla beraber. Şu an 40.36 seviyesinde. Endeks düşerken ne kadar düşmüş hemen ona bakalım bir. Eksi 16, eksi 17 civarı düşmüş. Sonrasında tekrardan toparlanmış. Ereğli Demir Çelik hissesi alım yeri 36 TL'ymiş. Alım fırsatı da verdi endeks düşerken. Alım yeri tekrardan gelirse 36 seviyesine alınabilir. Buradaki destek bölgesinden alınabilir tekrardan gelirse. Şu kısımda kanalda videosu mevcut. Bu kısımlardan 30 bandı ile 28 bandı arasında videosunu çekmiştim. Ereğli Demir Çelik hissesinin. Sonrasında 44 TL'lere kadar geldi zaten gelen haberlerle ve endeksin gitmesiyle. Şu an 40.36 seviyesinde alım yerinin 36 TL olabileceğini söylüyorum. RSI'ne bakalım. RSI puanını. Burada bir destek bölgesi varmış 36.60 bölgesinde, oraya değmiş. Desteğini oluşturmuş. Sonrasında direnç kısmına kadar 51 seviyelerine kadar yükseliş yapmış. Şu an ise 49 seviyelerinde RSI puanı. RSI güzel. Çok aşağılarda değil. Aşağılara yakın. Yani dip seviyelerde olduğu söylenilebilir. Daha da aşağıları var ama. Alım yerleri 36 seviyesi, 35 seviyesi kademeli kademeli almak lazım bu hisseyi. 45 dakikalığına bakalım grafiği nasıl 45 dakikalıkta. 45 dakikalıkta şuradaki boşluğu kapatmış. Şuradaki kısmı kapatmış, aşağı doğru tekrardan yukarı doğru yön almış. Yukarıyı tamamlayacaktır. Bu bölgeyi tamamlayacaktır. 45 dakikalıkta yukarı doğru gitme çabası var. Tekrardan günlük grafiğini açalım. Yatay bölgeyi endeksin negatifliğine göre yatay bölgeyi aşağı doğru kırdı. Tekrardan toparlanıyor Ereğli Demir Çelik hissesi. RSI'de normal. Yani güzel. 4 saatliğine bakalım hemen. 4 saatli de aynı şekilde şuradaki kısmı kapatmış. Boşluğu aşağı doğru kapatmış. Tekrardan yukarı doğru gidiyor. 44 TL'lerini geçip 50 seviyesiyle 60 bandına gireceğini düşünüyorum bu hissenin. Tam fiyatı oturmamış bir şekilde. Endeksin gitmesine göre hareket edecektir ve gelen haberlere göre. 4 saatte de bu şekilde. Tekrardan günlük grafiğini açalım.
Şurada bir destek seviyesi vardı. Oraya değdi. 36 seviyesinde bir destek bölgesi vardı. Oraya değdi. Ereğli Demir Çelik hissesi. Sonrasında 40 liralara kadar hareketlenme oldu bu hissede. Endeks düşerken aslında alım fırsatı verdi. BIST 30 hisselerinde. Şu an grafiği gayet güzel gözüküyor. Yukarılarda yeri olduğu söylenilebilir. Böyle alım yerlerine bakalım hemen. Fibonacci ile. 36 seviyesine gelmezse yukarıda 38-48 seviyesine bir destek bölgesi var. Oralara kadar gelirse alınabilir gün içerisinde 38.48 bölgelerinden alınabilir. Daha sonrasında 39.68 bölgesi var yukarıda. Hedeflerine bakalım şimdi Fibonacci düzenlemesiyle. Yukarıda 48, daha sonrasında 55 seviyesi gözüküyor. Eğer ki eski zirvesini kırıp zirvesini tazelerse. Ereğli Demirçelik'i bitirelim. Şişecam hissesine geçelim. Bu da beğendiğim bir hisse. Sektöründe tek olması, teklerden biri olması ve BIST 30'da güçlü şirketlerden olması. Şu an 39.78 seviyesinde 46-47 liralara kadar gitti ve aşağı düştü. 39.78 seviyesinde. Yani güzel alım yerleri verdi. Bakın şurada gördüğünüz gibi destek bölgesi. 37.32 seviyesi destek bölgesiydi. Oradan alınabilirdi. Yani düşüş alım fırsatı verdiği söylenilebilir. Ereğli Demir Çelik hissesi gibi ve diğer birçok hisse gibi. Yükseliş trendini endeksin düşmesiyle beraber aşağıya kırdı. Tekrardan toparlanabileceğini düşünüyorum bu hissenin. RSI puanı şu an 46-48 seviyelerinde. Yukarılarda yıl içi 96 daha 96 seviyelerini görmüş. 10 ayını alıp RSI'yi kalkmış yukarı doğru. Şurada bir destek bölgesi vermiş. Oraya değmiş. Bakın şurada da daha öncelerde değmiş. Sonrasında yukarı doğru patlamış. Burada da değdi. Yukarı doğru gidebilir. Endeksin iyi olmasıyla. Oraya değdikten sonra artı kaç yapmış yukarıda? Buna bakalım. 69.70 seviyesine gelmiş RSI puanı. Oraya değdikten sonra, oradaki destek bölgesine değdikten sonra 41.75 seviyesine değdikten sonra yükseliş trendini aşağıya doğru kırmış. Yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Negatif kapatmış. Ereğli de pozitif kapatmış. Alım yerleri 37 seviyesine gelirse 37 seviyelerinden alınabilir. Şişecam hissesi. Endeks düşerken aslında birçok hissede alım yeri verdi. 4 saatliğine bakalım hemen.
4 saatte de diplerde güzel, fena değil. Yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Endeks pozitif olursa. Haberleri de güzel Şişecam hissesinin. Tekrardan günlüğüne geçelim. Petkim hissesine geçelim yavaştan. Petkim'de güzel bir formasyon vardı. Bunda güzel bir formasyon vardı ve yukarı doğru kırdı Petkim hissesi. Hemen RSI'ne bakalım. Petkim'de kaç TL'leri görmüş? 21 seviyelerini görmüş ve şu an ise 17.77 seviyesinde. Bu da güzel bir düşüş yapmış. Petkim hissesi çok alım fırsatı verdi. 21 seviyesini geçeceğini düşünüyorum seçimlere kadar. 35-40 bandı hedef verilebilir Petkim hissesi için. Bu hisse zaten 8-7-8 TL'lerden 21 TL'lere kadar gitmiş ve biraz dinlenmiş. %150, 160 kadar gitmiş zaten bu hisse. Endeks düşerken ne kadar düşmüş hemen ona bakalım. Eksi 21 kadar düşmüş. Alım yeri ise 15.80, 15 TL'lere kadar gelmiş. 15.80'den alan adam için yani 2 TL, hisse başı 2 TL kar getiriyor şu anda. 17.70 seviyelerinde. 4 günlük grafiğine bakalım. 4 saatlik. 4 saatlikte onayını almış destek bölgesinden. Tekrardan bir yükseliş gelmiş. 18.20'lere kadar. Şimdi ise 17.77 seviyesinde. Petkim hissesi de bu şekilde. Aralarından en beğendiğim Alarko ve Şişecam. Hepsini beğeniyorum da Alarko ve Şişecam daha güzel şu an grafikleri. Alarko 90 TL'den 61 TL'ye düştü zaten. Burada yaptığı boşluğu aşağı doğru kapattı. Alım fırsatı da verdi 61 seviyelerinden. RSI de düştü bayağı bir. Destek bölgesini deyip kalktı RSI'ye bakın. Burada kaç defa değmiş zaten. 1, 2, 3, 4. Burada da değdi. Buradan değdikten sonra RSI puanı 82'lere kadar gelmiş. Şu an ise daha 28 seviyelerinde RSI puanı. Hatta daha yukarılarda 39 seviyelerindeymiş pardon. Şu an fiyatı 70.85 seviyesinde artı 2, artı 5.20 yapmış zaten.
Eski zirvesine yaklaşması için yukarıda kaç yapması lazım? Artı 30 yapması lazım. Zaten eksi 30, 30 eksi 40 düştü bu hisse zaten herhalde. Ben bakalım. Eksi 30 civarı, eksi 33 civarı düşmüş bu hisse zaten. Hala ucuz buluyorum Alarko Holding'i. Şu an 70 TL'lerde. Bakalım. Kademeli kademeli alınabilir bu hissede. 72-75 hedefi var şu an. Zaten gün içerisinde değmiş oralara ve fitilini aşağı doğru atmış. Kapanışa doğru. Burası kaç? 67 seviye, 67-35 seviyesi gözüküyor. Bu şekilde Alarko Holding'de. Yukarıdaki hedeflerine bakalım hemen. Yukarıda 109, 110, 120 bandı gözüküyor Alarko Holding'de. Gelen haberlere göre ve endeksin iyi pozitifliğine göre gidebilir. Bu 4 şirket. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoları beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.